Platon'un kendisi zaten iki taraftan da kral soylu.
Evet. Babadan da şeyden de Solon.
İki taraftan. Anne tarafından Solon, baba tarafından yine krallara dayanan bir aile var.
Kolondan geliyor.
Yani aristokrat biri. Dolayısıyla seçkin biri, elit biri Platon. İyi bir eğitim almış.
Evet.
Gençliğinde atlet. Efendim olimpiyatlara katılmış, madalya almış.
Madalyası var. Madalyası var.
Aslında Plato da oradan gelir.
Plato.
Plato geniş demek.
Geniş.
Platon da omuzları geniş olduğu için, sözünün anlam aralığı geniş olduğu için baya baya <laughs> baya bir şey yapmışlar orada da.
Geniş. Anlamı geniş olduğu için, alnı geniş olduğu için.
Zaten eğer gnostizm girmişse işin içine, batınilik girmişse işin içine, efendim böyle tevilcilik girmişse işin içine, orada lafın sonu falan gelmez.
<laughs> İçine, evet. Gelmiyor. Evet.
Kahve falı gibi ne koysan gider. Her bakana göre değişir. <laughs> Yani böyle bir gençliği var. İyi bir eğitim almış. Çok iyi bir eğitim almış. Şiirler yazıyor, tragedyalar yazıyor.
Yazıyor, tragedi.
Diğer filozofları ciddi inceliyor. Sokrat'la tanışıyor. 8 sene kalıyor zaten. 8 sene talebesi ve Sokrat'ın vefatına kadar hocasını adım adım izleyen sadık ama çok kaliteli, üretken bir talebe.
Evet.
Tüketen talebe değil. Yani Sokrat'ın sineği değil, Sokrat'ın bal arısı oluyor.
Babası.
Bu çok önemli. Sokrat'ın bir sürü talebesi var. Hatta ta İskitya'dan gelen İskit talebesi var. Kartaca'dan gelen talebesi var. Ama Platon başka. Çok da cins kafa, üretici. Ama dediğiniz gibi hiçbir üretim saf kendisinden değildir. Bilgi kümülatiftir demiştim. Öncesinden mutlaka alır. Platon iyi bir alıcı, iyi bir telifçi aynı zamanda. Aynı zamanda iyi bir üretici. Mesela Pisagor'dan matematiği alıyor, geometriyi alıyor.
Evet.
Ve aynı zamanda Pisagor'dan mistisizmi alıyor. Hatta ta Orfeus mitinden alıyor. Asıl akli köklerini Heraklitos'tan alıyor. Ondan sonra da Sokrat'tan alıyor. Yoksa başka birçok daha insandan bir şeyler alıyor. Bunları meczediyor.
Evet.
Bunları sindiriyor.
Sentezliyor.
Sentez yapıyor. Üstüne de ilave ediyor.